Deniz bunlar, deniz, derya derya, maşallah maşallah.
Kış mevsiminin gelmesi, havaların soğumasıyla birlikte balığında bereketi arttı.
Hamsici, palamutçu, lüferci. Hamsi, palamut, lüfer, bu balıklar süper.
Kahramanmaraş balık pazarında tezgahları süsleyen balıklar alıcıyı cezbediyor.
Geçen yıla göre balık fiyatlarımız gayet uygun. Yani çok fazla zam yapmıyoruz çünkü vatandaşın balık yemesini istiyoruz. Hem kalbe hem e, sağlığa çok yararlıdır bu e, balık. E, şu anda hamsi güzel gidiyor. Hamsinin e, fiyatı da çok uygun. Karadeniz istavriti dönemi mesela çupra levrek. Gayet güzel balık çeşitlerimiz geliyor. Taze taze günlük bir şekilde müşteriye hizmet yapıyoruz.
Hamsi, istavrit ve çinekop gibi mevsim balıkları tezgahlardaki yerini alırken fiyatları da iklim şartlarına bağlı olarak biraz artmış durumda.
Ye şişman, yemeye pişman.
Kahramanmaraş balık halinde şu an çok güzel balıklar gelmiştir efendim. Burası Gayberli Mahallesi diye geçiyor. on beş Temmuz Parkı'nın hemen altına düşüyor. Şu an balıklarda bolluk var. İstavrit çok güzel, çok taze geliyor. Fiyatı da gayet uygundur. Hamsiler yine aynı şekilde bolda. Şu an hamsiler de çok güzel, uygun e, ve taze geliyor. E, bütün Kahramanmaraş halkını balık pazarına bekliyoruz.
Kahramanmaraş Balıkçılar Derneği Başkanı İbrahim Sarı, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada vatandaşlarımızın balığa olan ilgisi her geçen gün artıyor diye konuştu.
Biliyorsunuz ya asrın felaketi yaşanan yeni bir pazar, yeni bir e, balık pazarı Kahramanmaraş için. Ama satışlarımız tüm hızıyla devam ediyor. E, şu anda e, günlük hamsilerimiz geliyor, istavritlerimiz geliyor bol miktarda. Fiyatlarımız giden yıllara göre pahalı değil. Giden yıllara göre hemen hemen aynı fiyatlarımız. Çok değişen bir şey yok balıkçılık için. Tüm Maraş'ta balık severleri balık pazarı, yeni balık pazarına bekleriz. Yeni balık pazarının adresi on beş Temmuz Parkı altı, Ebrar sitesi batı tarafı, Özel sitesi arkasında yeni yerimizdeyiz.
Çaya çorbaya doldur torbaya.